Türkiye'de genelde helal deyince gıda gibi anlaşılıyor. Ama gıda bunun bir şubesi. Helal bakmanın, konuşmanın, iş yapmanın, dinlenmenin, tatil yapmanın da helali vardır, haramı olduğu gibi. Belgeli ürünler helal belgesi henüz alınmamış ürünlere göre bazen daha pahalı gösterilebiliyor. Bunu reddediyoruz. Böyle bir şey olamaz. Yani bir ürünün helal belgesinin olması onun fiyatının artmasına neden olacak bir çalışma değildir. O zaman vatandaşımızı biz helal olmayan, daha doğrusu helal belgesi olmayan ürünler ile helal belgeli ürünler arasında tercih ederken fiyat aralığına da bakma mecburiyetinde bırakıyoruz. Bu helale hizmet etmiyor. Tekrar ediyorum. Helal belgeli bir ürünün fiyatı helal belgesi olmayan ürüne göre daha pahalı olamaz. Sadece belgesinden dolayı fiyatı arttıracak bir çalışma asla yok. Ramazan'da dikkat ettiğimiz, tercih etmekte ısrar ettiğimiz ürünleri Ramazan'dan sonra da devam ettirmeliyiz. Yani İslam şu değil, başladık bir gün bitirdik, böyle değil. İbadetler de böyle, devamlı olanı makbuldür. Tutarlı olmak zorundayız. Yani bir ürünü bugün boykot edebiliyor isek biz onu artık bizim olana kadar boykot edebilmeliyiz. Tercih ediyorsak o ürün kendini bozduğunu kabul ettiğimiz zamana kadar biz o ürünü tercih etmeye devam etmeliyiz. İnşallah geleceğimiz helal ürünlerin tercih edilmesine, onları güçlü kılmamıza bağlıdır.